Ne Haberler kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin T R T canlı yayınında E Y T ve stajyerlerle ilgili açıklamalarda bulundu. Açıklamaların özeti şu şekilde. E, stajyerler E Y T kapsamında değil. E, Bakan bu konu hakkındaki soruya böyle yanıt verdi. Staj ve çıraklık döneminin E Y T için başlangıç sayılıp sayılmayacağına ilişkin gelen soruya ise Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, onlar E Y T kapsamında olmadığını ifade etti. Yani stajyerler süresi E Y T kapsamında değil dedi. Onlar E Y T kapsamında değil zaten, sigorta girişi olanlarda bir sorun yok. Çıraklık ve stajyerlik bir sigorta girişi değil. Onlar sağlık sigortasını korumak üzere geliştirilmiş bir sistem açıklamasını yaptı ve stajyerlerle ilgili E Y T konusundaki son noktayı koymuş oldu. Değerli izleyiciler, diğer taraftan Bakan Bilgin'den taşeron işçilere kadro müjdesi geldi. Bu konu hakkında da taşeron işçilerin kamuda kadrolu işçi haline gelmesi konusunda geçen yıllarda hükümet önemli bir reforma imza attı ve yaklaşık bir milyon taşeron işçisine kadro verildi. O dönem kamu iktisadi teşebbüslerinde çalışan doksan bin işçi çeşitli sebeplerle kadro imkanından faydalanamadı. Onların kadroya alınması konusunda çalışmamız devam ediyor. Tahmin ediyorum Kasım ayı içerisinde sonuçlandırırız açıklamasını yaptı ve Aralık ayına kadar da E Y T'nin çıkabileceğini söyledi. Bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.